Gel. Yürü. Merhaba, hoş geldiniz. Ayvazcığım, hoş geldin. Bu yine durmadı. Şimdi bunu çıkarttım. Bu şimdi biraz sonra tekrar diyecek. Hadi diyecek, beni yine götür akşama. Vallahi yoruldum. İşlerim de o kadar yoğun ki. Ama kıyamıyorum. Anlatabildim mi? Yazık, beklemesin diyorum. Allah kimseyi o şekilde zor durumda bırakmasın. Diyalize giren böbrek hastalarını görünce insan dayanamıyor anneciğim. Aa, canım benim, çok teşekkürler. Sağ ol. Allah razı olsun anneciğim. Like at bana, emoji at. Hani bir şey bulamazsan yazı mesela böyle at. İnşallah yine yayında böyle bir duraklama oldu. Yine yayında böyle bir duraklama oldu. Şu anda problem yok değil mi? Bizi izleyebiliyorsun. Siyah falan değil değil mi ekran? Emojileriniz benim için önemli. Like'larınız benim için önemli. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Gel bakalım. Gel BulMy, gel gel gel. BulMy gel. Gel oğlum. Gel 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 kenarda. Gel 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 gel. Görüyor musunuz? Bakın şurada yaya kaldırımı böyle gelmiş, bunun altına girmiş. Görüyor musunuz? Enteresan bir durum. Gerçekten. Yaya kaldırımı iç edilmiş, yok edilmiş yani. Gel. Gel. Gel anneciğim, gel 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 gel.
Onu da şöyle sebep olarak söylüyorlar. Biz diyorlar işte buraya kadardı mesela. Geriye çektik diyorlar. Geriye çekme olayı var ya. Sen geriye çektin diye insanların yaya kaldırımını almak zorunda mısın? Biz orada direkt olaraktan orası çok yoğun bir trafiği olan bir şey. Allah korusun geceliğin arabanın altında insanlar da kalabilir. Direkt caddeye fırlıyoruz. Yani sen bunu şimdi normalde bakın şu duvar olması gerekliyken bu kadar bir geri çekilme olayı var. Yani bu geri çekilme olayını yaptın diye öbür taraftan kaldırımı 2 metre almak zorunda mısın? Ben bunu yazacağım yani. Kimse kusura bakmasın. Kaçıncı kez arıyoruz ediyoruz. Yok imar planı öyle. İmar planı bozulurmuş. O tarafta imar planı bozulursa bu tarafta geri aldığınızda imar planı bozulmamış mı? Yok. Tuhaf tuhaf şeyler yani oluyor. Gerçekten üzülüyorum bunları gördükçe. İşte böyle arkadaşlar, Bulamy'nin kanalındasınız. Welcome BulMy Story's YouTube. Follow me, follow me. Kedi orada bakın bekliyor. Görüyor musunuz? Burada da iki tane martı. <laughs> Kedi diyor ki ben bunları diyor kapsam diyor ne güzel olur diyor. Değil mi? Onlar da kedinin mamasını yiyor. Görüyor musunuz? Martılar burada iyi besleniyor. Gel bakma, onlar işçi. Zararlı değil bile mi? İşçi onlar. Gel bakalım. Vallahi o kadar yoruldum ki hesap kitap meselesi, bir sürü işim var. Ondan sonra Blumi'yle çıktık. Laf dinlemiyor. Zaten halim yok bir yandan. Yine grip oldum herhalde. Hava çok güzel. Harika ama birden akşam böyle bir ayaz gibi bastırıyor. İnce giysen başka türlü, kalın giysen terliyorsun. Ondan sonra zaten salgın çok. Bindiğimiz zaman metroydu, işte metrobüstü falan filan. Bu da insanı hemen hastalığa davetiye çıkarıyor yani bizlere. Ne kadar korumaya da kendimizi çalışsak, açık söylemek gerekirse olmuyor. Şuraya bakın, ne kadar güzelmiş değil mi? Renkleri başlamış yine dökülmeye. Ne güzel yapraklar. Ay mozaik gibi böyle bizim Blumi'yle vardı şeyimiz. Çok severim pembe pembe masraf şeyler. Ne derler ona, yapraklar. Pembecik pembecik.
Oğlum bak senin balığınla gibi yani. Rengi aynen böyle. Follow me, follow me, Blami, Blami from Polonski and Turkey in Istanbul. Blami years 10. 10 years. Blami. İşte böyle arkadaşlar. Yazılarınızı göremiyordum Ececiğim. Hoş geldin. Köpeğimin adı Blami. Blami. İsmi yazıyor ya. Blami. Kanalın adı.
Trafikte kadın varsa
Kırmızı erik demek Lehçe'de arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olsun. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz. Bir de sadece izleme bir şey vermiyor bize. Lütfen yazarsanız, konuşma olursa hareketli çok iyi olur. Çok sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olursanız, bizi takip ederseniz seviniriz. Follow me, follow me. BulMy Story's YouTube. No money. Para yok bizde arkadaşlar. Tamam yavrum, tabii ki. Güle güle kızım benim. Yine görüşürüz anneciğim. Biz hep buradayız. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol canım benim. Ayalcığım çok teşekkür ediyorum. Sağ ol canım benim. Gel bakalım Bilemicik. Gel bakalım. Sen de haklısın, evde sıkılıyorsun. Dışarı çıkmak istiyorsun. Anne seni bak çıkarttı. Üzmedi. Anladın mı? Güle güle canım Ececiğim, güle güle. Güle güle yavrucuğum. Torbamızı da hazırlıyoruz ki tuvaletini alalım diye. Yaptın mı acaba? Ha? Ay, ay, üstüne basarsın. Dur. Bekle, bekle beni.
Hadi gel bakalım. Gel, çöpümüz de var. Ay çok seviniyorum. Çöp kutusuna yakın zaman içerisinde yapıyor ya böyle. Ama mutlu oluyorum. Benden mutlusu yok arkadaşlar. Yoksa çöp kutusu bulana kadar hop attık. Basket yaptık. Uğraşacağım duracağım yani. 10 yaşında kendisi BulMy. Artı 3 Ekim doğumlu. 3 Ekim 2015 doğumlu BulMy. Anladın mı yavrum? Çok sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim. Bizim de burada her apartmanın altında bir kafe var. O açıdan mutluyuz. Evet, evet güzel yazıyorsun. Sürpriz yap. Evet, abone olun diyorsun herhalde. And sağ ol canım benim ya. Sen çok güzel yazı yazıyorsun. Harikasın. Sen nerede yaşıyorsun Ayaz? Nerede yaşıyorsun? Gel. Ay başım çok ağrıyor çocuklar. Bugün acayip derecede bir baş ağrısı çekiyorum. Of. Ankara'dasın. Sanki bir daha böyle demiştin, sormuştum sana. Unutmuşum, kusuruma bakma. Ankara'yı çok seviyorum. Ben Ankara'ya 2 ay, 2,5 ay önce geldim. Öyle hatırlıyorum veya 1,5 ay önce gibi. Hızlı trenle geldim yine. Daha önce de yine geldim Ankara'ya. Yine aynı şekilde hızlı trenle. Bazı işlerim var. Geliyorum yani oraya. Sağ ol canım benim. Ankara'yı seviyorum. Temiz. Mansur Başkan'ı da çok seviyorum. Metrolarınız falan çok temiz gördüm. İndim. Kızılay'a geçtim orada. Ondan sonracıma çok seviyorum. Yalnız taksiler çok pahalı geldi bana. Açık söylemek gerekirse. Oradan Kızılay'dan şeye bindim ben. Oran'a gittim taksiyle. Çok ağır yani yüksek 900 liralar falan aldılar benden. Herhalde yabancı olduğumu anladılar. Tabii benim kartım yoktu. Bu arada kredi kartından da metroya falan bindiğimde bayağı bir yüksek para çekti.
Ama metrolarınız tertemizdi. Baktım istasyon da tertemizdi. İnsanlar zaten kaliteli. Mesela kapıcı bile olsa bakıyorum hepsi şık giyinmişler. Hani hizmetliyim deyip adam öyle bir şey çıkabilir mesela. Çıkardı. O şekilde hani özen gösteriyorlar, öyle söyleyelim. Memur şehri derler ya. İnşallah Ayaz'cığım, buyur buyur gel yavrum benim. İstanbul'da biliyorsun dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi. Anadolu yakasından Avrupa'ya veya Avrupa'dan Anadolu yakasına gerçekten insanlar çok yoruluyor. Yani kolay değil. Büyük, çok çok büyük yani şehir çok yayılmış bir vaziyette açıkçası. Ama Ekrem Başkan sağ olsun, o da her şeyi çok güzel bir şekilde yaptı. Çok da memnunuz ve kendisini de çok seviyoruz. Yani bütün belediyeler İstanbul'da açık söylemek gerekirse güzel çalıştılar. Hepsini seviyoruz. Gel bakalım, gel. Gel. Zaten belediye demek şey demek, hizmet demek yani. Vatandaşa hizmet demek. Bu çok önemli. Ben Anadolu yakasındayım anneciğim. Hadi gel. Gel gel gel. Yürü yürü. Anadolu yakasındayım yavrum. Avrupa yakası bana çok şey geliyor, zor geliyor yani. Karışık geliyor. Anadolu yakası daha kolay. Zaten ben deniz görmeden yapamam. Denizi çok severim. O yüzden Boğaz çocuğu olduğum için denize çok düşkünüm. Gel. Böyle bir de koşmasan ne kadar iyi olacak. Bir de koşmasan. Koşup beni yoruyorsun. Evet, Asya kıtası. Anadolu kıtası öyle diyoruz. Asya kıtası. Herkes dedim ya, memleketimin her köşesi güzel. Hepsi, köyleri de güzel, şehirleri de güzel. Her şeyi çok güzel. Ne mutlu ki dört mevsimi yaşayan bir ülkede yaşıyoruz. Yani gel, hadi gel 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 gel. Buraya gel. Yiyorsun yiyorsun sonra ot yemeye çalışıyorsun. Ha, hiç ağzın durmuyor, kütün de durmuyor bile mi?
Anladın mı? O kadar fazla yemek iyi değil. Mideni bozar. Gel. Çok sağ ol Ayaz'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda sadece bir tek sen izliyorsun. Büyük ihtimalle kimse yok. Akşam saat gece değil de 6 civarında falan çıkmıştım. Ondan sonra dolayısıyla o saatte bayağı bir izleyen olmuştu bizi. Aldık yine şeylerimizi, çöplerimizi. Ondan sonra yine yaptı, yine doldurdu. Allah'tan ki yine burada da çöp kutumuz var. Basket yapacağız şimdi. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, oralarda elektrik olabilir BulMy. Yürü. Evet. Basketimizi hop attık. Basket yaptık. Hayatı tiye almak lazım. Anlatabildim mi? Evet evet, daha insanlar yok. Saat işte 5, 6, yani 17-18. Bu saatte bayağı bir kalabalık oluyorlar. Ay bir boğazlarım ağrıyor. Of ne kadar kötü. Ama hava çok güzel. Gerçekten aslında değerlendirmek lazım. Bol bol yürüyüş. Ben zaten yapıyorum yürüyüşü. O yüzden gel. Gel anneciğim. Gel. Evet. Aynen canım, aynen. Gel. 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 Gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Koştuk, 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 koştuk. Koştuk oğlumla, koştuk oğlumla bir. Koştuk bir. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Follow me. Good morning, good night. No money. Bekliyoruz sizleri. Arkadaşlar kanalımız ücretsiz. Abone olursanız, like atarsanız, yazışma yaparsanız çok mutlu oluruz bizlerle. Kanalımız ücretsizdir. Mobil ödeme herhangi bir şey yoktur arkadaşlar. Sağ ol canım benim. Gel buraya bakayım. Gel. Gel, oralara girme. Orası tehlikeli bölge. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gözümün içine bakıyor biliyor musunuz? Beni dışarı çıkart diyerekten. Kıyamadım. Üzüldüm. Zaten bakın hep çıkartmış insanlar haycanlarını götürüyor. Dün pastanede yabancılar vardı. Herhalde büyük ihtimalle Ukraynalıydılar. Bunu nasıl sevdiler biliyor musunuz? Size anlatamam. Gel. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Şuna bakın ya. Ne kadar güzel begoviller. Harika. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel aşkım benim gel. Gel bakalım. Burada yabancılar hep kafe işletiyor biliyor musunuz? Bazı ülkelerde mesela şey çok önemlidir. İngilizlerin çayı keki, Almanların pastası, İtalyanların yine pastası. Ondan sonra güzel şeyler burada oluyor. Kafe işletiyorlar. Ne güzel. Gel. Haydi oğlum yürü bakalım. Yürü gidelim. Gidelim anneciğim benim. Yürü. Gel gel gel. Sağda solda bir şey arama. Kuru mamam var, yaş mamam var, her şey var. Hadi bakayım yürü. Çok sinek var dışarıda. Acayip derecede sinek. Hoş geldiniz arkadaşlar. Blami'nin kanalını izleyin. Abone olun, paylaşın. Lütfen takip edin. Kanalımız ücretsizdir arkadaşlar. Gel. 4000 saate çıkmak için mücadele veriyoruz. BulMy YouTuber olacak arkadaşlar. Ünlü olacak BulMy. Reklamlara vereceğim. Artı dizilerde oynayacak. Destek arkadaşlar, destek. Hadi gel. Benim de ne kadar çok şeylerim var değil mi? Hedeflerim. Gel. Allah Allah, havaya bakın. Oh. Gel. Haydi yürü, haydi yürü. Gel. Şimdi bakın. Buradan daha iyi anlayacaksınız. Orası değil burası. Bakın. Gördünüz mü? Kaldırım bitti. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Buradan buraya koyduğunuzda adam 2-3 metre kaldırımı kullanmış. Ve buna ses çıkartmayan belediyeler var biliyor musunuz? Kaç kere şikayet ettim. Kaç kere. Bakın şu anda kaldırım yok.
Ve biz yürüyoruz. Yarın öbürsü gün buradan garaj burası. Araba çıkacak. Baktığın zaman alın bakın. Görüyor musunuz şu anda? Tekrar kaldırım burada da bitmiş bir vaziyette. Ve biz burada tekrar kaldırıma çıktık ve yürüyoruz. Yani adamlar kaldırımı çalmışlar. Ve belediyeye kaç kere şikayet ediyoruz. Belediyenin sesi çıkmıyor. O belediye bu belediye demeyeceğim ama üzüldüm bir belediye. Onlardan beklemezdim açıkçası. Ve çok üzülüyorum. Yani burada bu yolda iki tane araba yan yana geçmiyor. Öyle olsa biri gidiş biri geliş olurdu. Ve biz zaten kaldırımlarda dar. Görüyorsunuz. Kendimi düşünmüyorum, hayvanı düşünüyorum. Böyle bir durum. Tamam yavrum benim. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Bizimle birliktesin. Biz de eve doğru gidiyoruz zaten. Allah razı olsun anneciğim. İnşallah oyna bakalım. Oyna çocuğum, bırakmayın. Bakın. Oturarak para kazanmak var. Nedir? Artık her şey internetten. Mesela
Sen yemeğini o sırada bitirmiş olacaksın.
canlı yardımlar oluyor. Bankalar, işte farklı şeyler. Hep evden insanlar çalışıyor. Anlatabildim mi? Ama öncelikle tahsil. Anlatabildim mi? Ve lisan öğrenmek. Bu çok önemli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Lütfen okulunuzu okuyun. Okumayı hiç bırakmayın. Çok önemli. Hayırdır bizim evden birileri mi taşınıyor acaba? Allah Allah.